Çok güzel. Sabah namazına Kudüs'e geldik. Kudüs. Şu anda saat dört. Ezan okundu. Zeytin ağaçları. Herkes sabah namazına gidiyor. Elhamdülillah. Buraları yalnız bırakmamak lazım. Yani hem bizim için iyi, hem bütün Müslümanlar için iyi. Zeytin ağaçları. Şunlar zeytin ağaçları. Gelenler var. Böyle. Ay. Zeytin ağaçları. Bunlar bayağı bir eski. Her taraftan gidiyorlar. Şükür. Ya çok güzel bir ortam. Ben böyle güzel diye diye. Elhamdülillah. Ekşükürlillah. Daha da güzel yerlere gidiyorum. Zeytin ağaçları. Bugün hep hurma ağaçlarına da gittik. Zaten Medine'de, Medine'de de vardı hurma ağaçları da. Çok güzel. Şuradan Mescid-i Aksa. Elhamdülillah. Böyle bakayım, etrafı bir alayım. Sabah namazı, Salatül Fecr. Horozlar ötüyor. Selamünaleyküm. Kubbetü Sahra. Şu da onun küçüğü. Pis pis. Pis pis. Pis miyav. Kubbetü Sahra. Gel gel gel. Pis pis pis. Ben de gidiyor. Orada da köpek var. Pis. Pis pis.
Sabah namazı ama maşallah bayağı bir dolu, herkes gidiyor her taraftan. Şöyle döndüreyim, çekeyim her tarafı. Bu kedi de beni takip ediyor. Gel. Pis pis pis. Sahra. Kuvvet-i Sahra. Şimdi caminin içine gireceğim. Videoyu burada kapatayım sabah namazında. Kudüs. Merhaba. <laughs> Züleyha hocam. <laughs> Nasılsın? Hayırlı sabahlar. Uyumadım. <laughs> Sabah namaza kalkamam diye uyumadım. Kaçıram, kaçırmayayım diye. Ya çok güzel, şöyle bir çekeyim de. Maşallah bayağı bir kalabalık. Kapatıyorum.